Abi, abi, tarık at bana. Beni ye, beni parçala, orospu çocuğu. Orospu çocuğusun sen. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve e, map'in ismini unuttum. Yaprağı yedik. Şey, a, aynen. E, S C Adrenalin adlı map'teyiz. İnşallah videomuz çıkar. Hemen suyumu bir içeyim. Tamam. Ve e, bu videoda inşallah mouse'umun sesi gelir ama jitter yapamayacağım. Ee, neden bilmiyorum, yapamayacağım. Şey, yani okuldan falan yeni geldim. Bugün hiç Survival Games oynamadım. Bu ikinci deneyişim. Yalnız abi. Tamam. En iyi itemları biz aldık. Sesteki e, başka itemlar yemek falandı. Yan sen bir yan. Tamam. F N S yanmaz zaten. E, M S C gibi bir serverda M S, e, yani neden yansın? Neden yani? Neden yanabilir ki? Bir F N S neden yanar? Kamu spotunun e, orospusu. Abi, abi, tarık at bana. Beni ye, beni parçala, orospu çocuğu. Orospu çocuğusun sen. İnşallah katmazsın. Parçala beni, ye beni. Neyse abi. S C. Sağ amık S C. Orospu. Senin ben amık. Bir de gel diyor lan. Utanmasa ver der. Ama demedi. Çünkü utandı. Tamam. İşte F N S bizi şey yaptı. Yoksa o adam bize atar lan, target atar da bize bir gün falan target atar en az. Ee, ama F N S'miz olduğu için F N S Pro'su olduğunu falan, neyse şaka yapıyorum. Ee, ego mego yaprağı demeyin. Bakalım. Biraz daha mikrofona yaklaştım. İnşallah sesim daha iyi gelir. Hemen buradan e, bunu at, bunu al, bunu giy, bunu at, bunu at, bunu pıtı pıtı pıtı. Burada burada zaten yalnız tier iki var diye biliyorum ben. Aynen yalnız tier iki var ve full leather olmadık, alamadık. Abi, abi yaprağımı yer misiniz? Bunu atalım. Tamam, clean up var burada. Burada bir clean up var? Hemen biz o clean up'a girelim. Adam Türkmüş zaten. Türkmüş adam ama işte gitsin. Oraya çıkınca ben o canları yeniler, beni keser, beni biter, beni parçalar, beni yer ve hava baya kötü. Yani sıcak, e, havalar sıcak ama şey manasında kötü. Nasıl diyeyim? Baya bir rüzgar var dışarıda. O yüzden de baya bir kötü hava. Ama buna da şükürler olsun. Neyse bakalım buradan.
Bir şey çıkmadı. Tamam, gidelim o zaman. Buradaki yurtlara falan, bu tier bir, aynen tier bir. Aa, burada biri varmış. Sen nesin? Sen kimsin la? Sen kimsin? Aynen bura, buraya da gelmişler. Bu pumpkin pie'ımızı da alalım. Ne bunun adı? Pumpkin pie. Tamam. Burada bir tane yurt var ama ki almışlardır. Yani bence almışlardır. Ki almışlardır. Burada chat yurtuya da bakalım. Bunu da almışlardır. Ki oha. Tamam. Bayağı iyi oldu bizim için. Bakalım rotaya gitmeden gelişebilecek miyiz? Bence gelişemeyiz ama işte deneriz. Şansımızı pes etmeden çıkalım. Şansımızı deneyelim bir. Abi pingim bayağı kötü. Neden böyle? Neden böylesin? Neden böylesin? Neden sen bana tarif atıyorsun? Kendi item'ına bak, benim item'ıma bak orospu. Sen neden orospu yapıyorsun? Neyse abi, bayağı küfür ettim bu videoda da. Ama olsun. Ee, bakalım. Adam Diamond Sword. Sen ne ara Diamond Sword yaptın? Ne ara? Abi F N neden neden yanar ki? Bir F N S mesajı neden yanar? Abi tamam yan, yaktık. Yakıldı. Yak <laughs> yaktık. Ee, espri aklıma geldi. Abi kaçıyor lan adam benden kaçıyor bildiğiniz. Kaçıyor adam benden ama yani gelirse kesebilirim. Bokumu ye. Tamam. Oha! Golden Apple yedi lan o. Vallahi ayıp derim, bir şey de demem başka. Git. Git abi git. Abi adamsın abi. Abi büyüksün, büyüksün, küçüksün, orospusun çocuğusun. Abi çetin satma. Ananı babanı öldürürüm. Tamam tamam tamam. Şimdi kurtulabildik mi? Aynen kurtulduk şimdilik. beş on dakika falan kurtulduk. Hemen yemeğimizi yiyelim. Adamı bayağı orada güzel vurduk vurduk. İnşallah burada da biri karşımıza çıkıp bizi kesmez. Abi bayağı iyi oynamıştık ama öl, neredeyse ölüyorduk. Ve arkadaşlar bir, bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz gibi ben e, yani ses videonun sesini Audacity ile yani kaydediyorum ve Audacity'de gürültü kaldırınca e, mouse'un sesi falan gidiyor her şey. E, ama ya nasıl ya mikrofonu bayağı bir indirdim ağzını aşağıya yani e, ki Minecraft sesi gelsin ama Minecraft'ın sesi iyi şey yani Minecraft'ın sesinden mouse'un sesi gelsin ama mouse'un sesi iyi gelmiyorsa işte nasıl olabilir? E, gelir bir an kesilir falan olabilir öyle şeyler. O yüzden ya makro falan hiç uğraşamam yani öyle şeylerle. İşte makroda bilen bilir ama bil, bil, ya bilmezsiniz bence ama yani makro falan diyen olursa da Skype falan aşağıda var, gelsin Skype'a konuşalım, dertleşelim, derdimiz neymiş öğrenelim. Öğrenelim anladım. Neyse. Ee, buradan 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 ortaya doğru uçalım. Uuu, Superman. I am Superman. I am pro. I am yaprak. Yaprak kelimesini bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim, yaprak. Güzel bir kelime. Yaprak, leaf, yaprak. Yaprak, yaprağım, yaprağım. Neyse. Buralarda yurt olduğunu biliyorum. Adım gibi eminim ama almışlardır yani. Ee, şimdi aynen almamışlar. Oha. Jet olma time.
Abi bunda tam setimiz bir bok. Adam gördüm sanki. Yani gördüm neredeyse adam ama bilmiyorum. Ve cape'im gördüğünüz gibi şu şekil bir şey yaptım. İnşallah hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. İnşallah gitmiştir. Gitmiştir. M harfi yani muz, muzluk, küçük muzluk, orospu muz. Neyse. Abi bunların hepsi iyi gelişti. Hassiktir. Hassiktir babanın amık. Babanın yaprağını kırır kırır kırır. Tamam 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 tamam. Iron Sword'u alayım. Abi abi sen bir tam bir. Hop yakamadık yakamadık yakamadık. Neden her yerde e, chestplate falan var? Ve Deathmatch başlıyor. Hemen setimizi giyelim. Ee, abi beleşe full set olduk. İşte gördüğünüz gibi direndik direndik. Şey olduk sonra. Ee, full set falan olduk. Aynen atalım bunları böyle. Bizi gerekmiyor. Abi arkamda sanırım. Ee, kimle team alalım? Abi team. Abi team. Abi team abi abisi. <laughs> Abi neden abi yazdım onu da bilmiyorum. Senin anneni sövdü. Annene küfür etti. Dal onu dal. Hadi oğlum dal dal. Yaprağımı ye. Tamam, adamı araya almayı başardık. Ee, inşallah kesmedi. Bu ölürse zaten. Abi tamam, clean up'a gitmeyeyim. Clean up'a gidersem clean up'a clean up'a amık. Abi bak ölmeyeyim. Abi yemin ederim tam okum varmış biraz. Adamı oklarım ben de. Oklarım abi ben adamı. Baya baya oklarım iyi bir şekilde inşallah oklayabiliriz. Ve adam Diamond Sword ne abi şey. İşte anladınız. Adamın Diamond Sword'u vardı. Hemen onu da alırım. Tamam, yaktık adamı da. Ve öldü mü? Öldün mü? Öldün mü bro? Öldün mü bro? Öldün öl abi. Tamam, G G. Güzel bir şekilde oyunu almış olduk. Ya olduk. İşte güzel bir taktik falan yaptık. Adamların hepsini öldürdük. Ee, tamam diamond şeyimizi yapalım. Buradan güzel bir şekilde abi baya iyi bir oyun olduğunu düşündüm. Düşünüyorum en azından baya baya iyi bir oyun oldu ve gördüğünüz gibi burada da jitter yapılmıyor bir sekizde yapıyorum. Dur, dur şey yani kılıç vurmuyor falan. İnşallah video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bye bye.